Nerede abi? Kocaman. Burada ambarcı var. Ambarcı şeker yağı Ham şerbetin içinde yabancı madde ve asıl şeker var.
Fotoğraf alalım mı?
Yabancı maddesini ayırdıktan sonra asıl şerbet, ham şerbet. Sonra ham şerbet, sıvı şerbet, ham fabrikada üretim yapılan şerbet koyu şerbet oluyor. Rofteri koyu şerbet işleniyor. Bundan sonraki amaç bu işin 92, 90-92 nokta ulaşmak.
Yok yok abi, yemekte kıpırdanmaz, ben böyle yapacağım, tamam. Afiyet olsun. Kolay gelsin. Arkadaşlar kolay gelsin. Peki, kolay gelsin, afiyet olsun. Arkadaşlar afiyet olsun. Peki, afiyet olsun.
İnsan Kaynakları Departmanı da sendikamız kalori değerleri çalışarak arkadaşlarımıza burada doyurucu bir menü veriyoruz yani.
Tamam abi.
Biliyorsunuz. Yok yok. Beraber yiyoruz.
Bu nedir abi? Bu nerede abi?
Mehmet Usta sen.
Bu senede gıda ile ilgili bir iş yeri ziyaret etmemiştim. İşte burası şeker fabrikası. İşte buradaki arkadaşlarımızı Türkiye'deki tüm işçiler adına işte bu yılbaşı gecesinde insanlar şu anda yılbaşını kutluyorlar. Tatil yapıyorlar, dinleniyorlar. Annesinden, babasından, aileleriyle beraber. İşte benim arkadaşlarım, bizim arkadaşlarımız çalışıyor. Kimler çalışıyor? Asker çalışıyor, polis çalışıyor, güvenlik güçleri çalışıyor, siz gazeteciler çalışıyorsunuz, gıda sektörü çalışıyor, hizmet sektörü çalışıyor. İşte ben de onların başkanıyım. Yani genellikle Ramazan günleri de işte bir gece genelde madene iniyorum. İşte bu akşam geldik, arkadaşlarımızla beraber kahvaltı yaptık, iş yerini ziyaret ettik. Ben özellikle 2024 bizim ülkemiz için, tüm dünya için kardeşlik, barış, sağlık, sıhhat diliyorum, temenni ediyorum ama onu görmüyorum. Özellikle biz bu saatlerde Filistin'de resmi rakamlar 22 bin, 10 bin üzerinde kayıp var. İnsafsızca, merhametsizce soykırım yapmaya devam ediyorlar. 2024 yılındayız. Dünyanın gözü önünde kimsenin kılı kıpırdamıyor. Kimsenin kılı. Körfez ülkeleri başta olmak üzere bu işin organizatörü Amerika, işte Avrupa ülkeleri çoluk, çocuk, bebek, kilise, cami, okul, mülteci kampı vurmaya devam ediyorlar. Yani olanları yakinen görüyoruz. Onun için Biz ekonomik yönden güçlü olmakla durumundayız. Sanayi açısından güçlü olmak durumundayız. Silahla ilgili, güvenlikle ilgili güçlü olmak durumundayız. Yoksa bize bunlar aynı Gazze'de, Suriye'de, Irak'ta yaptığını bunlar gözünü kırpmadan bize yaparlar. Yani bunun garantisi yok. İşte seyrediyorsunuz bebek, çoluk, çocuk, kadını öldürüyorlar. Yani bunu affedersin hayvanlar yapmaz, vahşi insanlar yapmaz. Bunlar her gün yapıyorlar. Onun için burada biz üzerimize düşeni layıkıyla yapmak durumundayız. Ben zaman zaman söylerim. Çileği yersin ama çeliği yiyemezsin. Gıda silah kadar önemli. Onun için bu içinde bulunduğumuz fabrika silah kadar, top kadar, mermi kadar önemli. Yani gıda yoksa silah yok, top yok, tüfek yok. Gide bir adalete ihtiyacımız var. Acilen elzem. Çok kazanandan çok, az kazanandan az almak mecburiyetindeler. Buna kesin bir çözüm gerekiyor.